Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlarım. Hepiniz yeni videoya, challenge'da video, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün challenge video çekiyoruz. Hangi içeriğin video çekiyoruz arkadaşlar? Haribo. Arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi gülmeme challenge yapacağız. Ve gülersek ağzımıza her bir tane ağzımıza atlayacağız arkadaşlarım. Süper beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da süper beğeninizi bekliyorum. Kanalımıza abone olun, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Hadi challenge videomuza, gülmemek challenge'a geçelim arkadaşlarım. Hadi bakalım. Uf.
Hey, are you sure you don't want to? Oh my God.
Oh. Uş, tam kafasına. Aha, kaydı. Uf. O neydi? Oha. Hiç gülmeyeceğim arkadaşlar.
Oh, you all right?
Of, iyi çarptı arkadaşlar. Öf. Karşıya. Of. Vay be. Aha. Uf. Vay arkadaşlar, iyi boynuzdan vuruyor ha. Aha, aha. <clears throat> Of. Vay salak mısın? Ah. Gülmeyeceğim. Anasını dövüyor. <clears throat> Of, yüzüne iyi topu geldi arkadaşlar. Niye çarptı bu? Oo, içine girdi.
Yapma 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 yapma. Uf arkadaşlar, boynu kırıldı boynu. Bak bak. Ah bel gitti arkadaşlar, bel gitti. Vay salak. Uf. Bir sürü adam ne araç neye girmiş, bak bak bak, gitti gitti gitti. Gitti. Oha. Küsü kırıldı arkadaşlar. Üş. İyi gidiyoruz. Hiç fazla gülmedik daha. Gitti gitti gitti. Of. Gitti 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 gitti. O boynuz gitti arkadaşlar.
Oh, this is disaster happening. What are you doing?
Un brinco.
Aa.
Uh-oh. Oh my God.
Oo, yüzü sürütündü arkadaşlar. Yüzü gitti yüzü. Vay manyak vay. Aa. Çarptı. Uy. Nasıl denk geldi oraya? Oha.
Go, go, go.
Ah gitti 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 arkadaşlar, bacağı gitti. Uy. Gitti. Oha. İş. Sen gülmeyeceğim.
Get 911 on speed dial.
Oha. Vay ay vay. Oy.
Şimdi hiç gülmedim ha. Oha. Oha. Valla tersten sür. Tersten sür. Sen neyine derse sürmen? Neden neyine ya? Oha.
Oh my gosh, what happened there?
Bak. Gülmeyecektim. Geri geri düştü çocuk. Hadi bir tane yemek arkadaşlar. Challenge'ımıza geçen kişilerim. Arkadaşlar bakın. Ağzımıza. Aslında yemeyeceğim zaten. Tabii ki ağzımıza kalacak. Hadi bakalım. Uf. Oha. 6'yı sarında. Gitti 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 gitti. Çocuk başı döndü.
Job. Good. Ooh.
Bak yine güldüm. Neyse bir tane ağzımıza. 2 oldu bak. Hep büyük büyük. Hadi ikisini ağzıma koydum bakın. Hadi bakalım. Oha. Sazmış iyice işte ha. Of. Gülmüştü arkadaşlar, bir dakika, bir saniye. Bunu tekrar izlemem lazım. O kadar göbekli göbekli. O değiş abi. Su. Sen yeni su açmayak. Hadi bakalım. 3 oldu. Arkadaşlar büyük büyük. Ağzıma sıkışım bu.
<laughs>
Aa. Oha.
Oha. Ağzım gitti. Bak bak bak. Oha. Yemeyeceğim.
You want to do it? You want to do it? Oh!
Boynu gitti. Aha. Uy.
Bakın 200 lira yatırdım sadece. 200 yatırınca programda 200 daha veriyor. Yani %100. Bak.
Oha, böyle gitti.
Now just be careful of cars, okay? Like the
Gitti. Oha. Ağzım şişti ağzım arkadaşlar. Oy. Oy. Aha. Hiç orada durur mu? Orada hiç durur mu? Oha oha. Aha. Uy.
Perfect.
Whoa!
Ben ağzını da. 3 tane.
Hop, hop, hop. Oy. Nasıl gidiyor? Başını döndü. Oy. Hayır man. Oy. Yüzü gitti. Aha alacak. Oha. Oy. Oh shit man. Oh.
Told
Two. Wow. <laughs> Oh!
Oha böyle. Oha. Oy. Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitti. Evet arkadaşlar, challenge'ımızı yaptık. 3'ten yedik. Sizden uzun zamandır challenge video çekmiyorduk. Ve süper beğeninizi bekliyorum arkadaşlarım. Kanalımıza abone olun ki arkadaşlar inşallah iyi desteklerini çıkarsınız. İnşallah iyi geliriz arkadaşlar. Sizin desteklerinizle yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Beni YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan, Twitter'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.